Lay lay la lay lay. Aşkın oldu bir deplasman, ne güzel de başlamıştı. Yarı yolda bitti sevdan, ilk molada hatırın kaldı. Sen en önde ben arkada, o besteler hep sanaydı. Anlamadım be sevgilim, bak o yollar yarım kaldı. Daha dünden yan yanayken, benim aşkım hep sanayken, nasıl oldu böyle bitti bu vedalar sanki erken.
Bari bunu bir de videoya çekseydim biraz şimdi.
Kitaplara sığmaz oldu, bu ayrılık bitmez oldu. Hiç mi kalbin sızlamazdı beni böyle terk ederken? La la lay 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 lay, la la lay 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 la lay lay, la la lay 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 lay, la la lay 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 la lay lay, la la lay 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 lay, la la lay.